Gençler, Mini Modlu Survival serimize kaldığımız yerden barut gibi, taş gibi, kar çocuk Emad Naghi ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün çok efsane bir şey yapacağız. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi yepyeni sonsuzluk eldivenleri yapacağız arkadaşlar. 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil, 5 değil. Yani bir sürü sonsuzluk eldiveni var arkadaşlar.
Sonsuzluk eldiveni mi?
Bir sürü farklı sonsuzluk eldivenleri yapacağız arkadaşlar. Hem de Minecraft 1.18.1 versiyonunda yapacağız arkadaşlar. Daha fazla mini modlu survival videosu için lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Gidi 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 gidi.
Görmüş olduğunuz gibi kara batıyorum ve aranızdan bazıları diyecek ki bu seri ne nereden çıktı derseniz biz şu anda 4. bölümü ne çekiyoruz arkadaşlar. Oturun lütfen 1. 2. 3. bölümü izleyin gençler. Emad kardeşim benim. Geçen videomuzun sonunda ne yapmıştık?
Hop!
Buraya çadırımızı kurmuştuk, kampımızı yapmıştık.
Ya buraya biz yerleştik yani, lütfen. Biz artık sıradan bir gezgin değiliz.
Aynen. Sıradan bir gezgin değiliz kardeşim benim. Bak çantalarımızı çıkardık, buralara koyduk mis gibi. Her şeyimiz burada çok güzel yerli yerinde arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey de Emad kardeşim benim, bana kemik çok lazım. Tamam bakın arkadaşlar, hand yazıyorum.
Kemik mi? Al.
Bize görmüş olduğunuz gibi ilk olarak ne lazımmış biliyor musun Emad kardeşim benim? Ne kadar kemiğim var? Oy!
20 tane kemik attım sana.
Sen nasıl bir kemikçisin kardeşim? Bir de Emad Mega Hand Essence.
Ha ha ha.
Hani sende olan şu şeyler var ya, şu şeyler, şu şeylerden, şu şeylerden.
Ya şu ya lütfen lütfen bunları bulmak için te nerelere gittim?
Şunlar, evet onlardan.
Kaç tane lazım?
Tamam ver de oğlum şunlardan bir tane ver.
Kaç tane lazım?
Bir tane yeter kardeşim benim.
Al.
Arkadaşlar şimdi yapacağım şey, ilk önce bu eldivenleri yapmak istiyorsanız bunun bir ana maddesi var. Bunu yapıyoruz. Ardından şöyle gideceğiz anladığım kadarıyla. Ha, çürük etli versiyonunu yapacakmışız. Emad kardeşim benim peki.
Krüket mi lazım?
Evet, bize çürük et lazım.
Deme, hepsini ısıtmıştım.
Nasıl ısıttın? Bize çürük et ısıtma modu yok ki.
Ha pardon, ısıtmamıştım.
Neyse, yoksa çok iyi.
Yok yok, ısıtma derken yaktım.
Ne? Gençler madene geldik. Şimdi burada çok güzel bir şekilde zombi avlayacağımıza bir tane elmas bloğa ihtiyacım var Emad. Yani elmas blok dediğim elmas blok değil yani elmas madenine ihtiyacım var kardeşim benim.
Buluruz.
Şimdi şuradan şöyle aşağıya doğru kassam acaba bir şanstan suya mı düşeriz yoksa taşa mı düşeriz? Sence kardeşim benim?
Sence bizim şansımız suya düşmeyi şey yapar mı abi?
Yok, bence de yok arkadaşlar. Bakalım nereye düşeceğiz.
Yani.
Evet gençler, ilk zombimizi bulduk. Hadi vatana millete hayırlı olsun.
Aha.
Emad kardeşim düşe düşe bir tane çürük etimiz oldu.
Olsun olsun.
Böyle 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 sabaha kadar toplarız derken Emad burası ne bereketli bir madenmiş kardeşim benim.
Aa, gold buldum.
Her şeyi topluyoruz arkadaşlar.
Aha dia.
Buldun mu?
Vallahi dia buldum, gel.
Nerede? Neredesin Emad kardeşim benim?
Ya, arkaya doğru gel.
Geliyorum, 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 geliyorum kardeşim benim.
Zombi öldürdüğün yere doğru gel. Ha gel gel bak bak.
Nerede, nerede, nerede? Arkadaşlar şimdi ilk bölümlerde yaptığımız bir şey vardı. Emad şimdi buranın üstünü bayağı bir açmamız gerekiyor. Bu elması sakın kırma. Şimdi demiştik ya biz hani elmas ağacı yapmıştık. Size demiştiniz ki abi onu hani elmas bloğun üstüne veya elmas madenin üzerine koyman lazım.
Ha.
Elmas bloğun üzerine olmuyormuş. Sadece elmas madenin üstüne oluyormuş arkadaşlar. Bakın şimdi sapling'i şuraya şöyle koyuyorsunuz. Ardından bu sapling'in büyümesi için hani mantıken ne yaparız? Kemik tozu basarız değil mi? Hadi bakın deneyelim şimdi. Bir tane kemik tozu basmaya çalışıyorum. Görmüş olduğunuz gibi basılmıyor. Ama onun yerine bir tane elmas değdirdiğim anda tabii Emad o kadar güzel kırdın ki Bir tane şeyi, bir tane elmasım şu an anladığım kadarıyla boşa gitti Emad.
Kırıyorum daha, dur, tavanı var, dur, tavan şurası. Boşa mı gitti?
Evet. Şimdi tekrardan deniyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
<chuckles>
Lan bir dakika dur. Niye olmuyor bu? Ya ben bunu denemiştim.
Niye olmasın?
1, 2, 3.
Dur. Çok basacaksın galiba.
Acaba... Hayır ya, çok basmıyorduk. Bir saniye.
Aa dur, altında elmas var. Onu da alalım da bari onu da bas.
Yo yo, bekle bekle. Aa, trade'ci geldi. Gel.
Anam.
Aa, Emad taşa karşı zümrüt veriyor bu rahatsız. Al. Neydi onun adı?
Ver.
Al al al.
Hani al taş. Kırık taş mı?
Zümrüte karşı.
Al.
Evet evet, kırık taşa karşı veriyor. Çok iyi.
Attım kırık taş sana.
Bana değil oğlum, git ondan şey yap, neydi onu? Aa, ham demire karşılık pişmiş demir veriyor. Var mı ham demiri?
<chuckles>
Bakıra karşılık da şey veriyor. Oğlum bu ne kadar güzel. Zümrüte karşılık da ekmek veriyor.
Karlı.
Aldım, 6 tane de ekmeğim oldu. Golda karşı da 3 altın. 2 golda karşı 3 altın. Yine de kârdır arkadaşlar. Isıtmakla uğraşacağımı oğlum.
<chuckles>
Bu hayatta gördüğüm en büyük saf. Madenden geldik arkadaşlar. Ne yazık ki diamond ağacımız bir işe yaramadı. <laughs> Evet kardeşim bana sen de ki vallahi ben de üzüldüm.
Ben çok üzüldüm biliyor musun bu durumda?
Büyük ihtimal açık alanda yapmamız gerekiyor. Bana şey var. Evet, çürük etleri verecek.
Attım abi.
Arkadaşlar gelecek bölümlerde yaparız diye ümit ediyorum. Şimdi yapmamız gereken tek şey, şunu ben nereye koydum? Bu kemikten bir tane elimiz vardı ya kardeşim benim. Bakın buraya koymuşum.
Kemikten bir elimiz.
Şimdi bunu alıyorum. Ardından gidiyorum, bunun etrafına demirleri koyuyorum arkadaşlar. Şimdi de bir tane daha demirden kılıç yapacağım.
Evet.
Diyeceksiniz ki zaten kılıcım var, niye yapıyorsun Buğra abi? Şimdi arkadaşlar ilk sonsuzluk eldivenimizin özelliğini göstereceğim size hazırsanız.
Niye yapıyorsun abi?
Şimdi burası da bakın şimdi bu bir sonsuzluk eldiveni.
Bakıyorum.
Ardından bunun eline kılıcı veriyorsunuz.
Woo!
Yanımıza kim gelirse, mesela bir Emad'a vursam acaba vurur mu, vurmuyor.
Aa, hayır bana vurmuyor.
Yanımıza gelen bütün zararlı mobların hepsini bu öldürüyor. Ama dediniz ki biz bunun görüntüsünü beğenmedik abi, sen bizi sonsuzluk eldiveni deyip sen bizi kandırıyor musun da diyebilirsiniz. Bu da hakkınız arkadaşlar.
Kandırıyorsun.
Hayır kandırmıyorum.
<chuckles>
Bakın şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bir tane örs yapacağım arkadaşlar. Bizim örsümüz yoktu değil mi Emad?
Bizim örsümüz yok abi ama yapabiliriz. Bayağı bir demirimiz var.
Aynen, az önce bayağı bir demir topladık arkadaşlar. Bakın şimdi bu arkadaşı geleceğim, buradan alacağım. Diyeceğim ki ben senin tipini beğenmedim. Şimdi ver bunu bana. Şimdi bir de gel bakayım sen benim envanterime diyeceğim. Envanterime gel. Envanterime. Envanterime. Ha tamam. Bakın bunu bu şekilde alacağım.
<chuckles>
Ondan sonra bunu getireceğim örse. Diyeceğim ki senin bundan sonra adın Yüce Thanos. Ve bunu buradan alacağım arkadaşlar.
Babamız.
Tekrardan yere koyacağım. Görmüş olduğunuz gibi sos taşları da oluyor.
Anam! O taşlar falan var.
Bundan sonra Thanos babamız. Bunu kılıçla vermenize gerek yok. Thanos olduğu için eliyle, yumruklarıyla da öldürebiliyor. Thanos sıra sende oğlum. Git olana git.
Thanos!
Görüyorsun bak arkadaşlar bak.
Aha!
Şu an biraz daha işlevi bak şimdi bak. Thanos oğlum hadi öldür da.
Hadi lan!
Thanos elini şıklat. Thanos.
Tamam oğlum. Şunları sana atayım.
Thanos vur. Thanos vursana.
Ah!
Ya Emad.
Thanos ıskalama!
Thanos yemin ediyorum rahatsız çıktı arkadaşlar. Thanos. Thanos bu sefer gücünü göster. Aa, bakın arkadaşlar yumruklarıyla öldürüyor. Kılıç istemiyor.
Gördün?
Thanos mu?
Evet, yumruklarıyla öldürdü. Bak şimdi şurada bana vuracak mı?
Aslanım mı? O ne lan, dev geldi.
Vurdu. Thanos git.
O baba baba.
Thanos elinle göstereceği, bakın eliyle hareket yapıyor diye gösteriyor.
Yaptığını gördün mü?
Bakın görüyor musunuz parmaklarıyla yaptığı hareketi? Thanos gel oğlum buraya, gel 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 gel. Git şunlara bak bak bak, yumruk yapıyor eline.
Oo, yumruk.
Bak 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 Thanos öleceğim.
Pat.
Öldür şunları. Öldürsene oğlum, biz öldür.
Lan Thanos.
Aa bak öldürdü bir taneyi. Öldürdü. Şimdi şunu öldürmesi.
İyi yumruk atıyor ha.
Vallahi yumruğu atıyor da nerede Emad?
Ama durdu.
Nerede? Yok, geliyor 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 geliyor.
Aha baba baba yumruk yumruk yumruk.
Baba yumruk yaptı. Hadi Thanos. Hadi. Oğlum ben Arkadaşlar biraz daha bunun zekasının gelişmesi lazım anladığım kadarıyla.
Piu!
Biraz zekadan yana bir sorunu var bunun. Şuradan bir kardan adam gibi bir şey var şurada. Bu ne ya?
Lan kardan adam.
Oğlum bu nasıl bir kardan adam? Aa, saldıran bir kardan adam. Bomba atan bir kardan adam.
Arkanda şey var. Oh, ne?
Thanos öldür şunu. Thanos, Thanos yumrukla şunu. Thanos yumrukla.
Thanos hadi yavrum.
Thanos yapabilirsin. Thanos burada dinozorlar var. Biz nereye geldik?
Aa, bıçakla beni kovalıyor.
Evet, o biraz psikopat bir şey. Evet dur. Thanos gel şuraya. Oğlum bu kardan adam değil. Bu Freddy'nin kabusundan çıkmış. Evet. Oo, burada bir... Aa bak.
Abi fena vuruyor.
Thanos'u gördün mü? Bak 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 izle.
Baba baba zombi nasıl deviriyor?
İzle. İzle, görüyorsunuz, bakın bakın.
Helal be.
Bakın bakın izle şimdi. Bak. Oğlum hadi koçum. Helal olsun sana. Oğlum şuna vur, şuna şuna şuna. Heh, vur şunu da öldür. Aferin de aferin de aferin.
Ha helal.
Baba bak, bak görüyor musun? Bak kime kafa tuttu. Oo.
Yürü be, koca devi iki yumrukla indirdi.
Sen nesin Thanos ya? E bak burada dinozor var. Çok tatlı. Acaba biniliyor mu?
Abi çok yaklaşma.
Yok, bir şey yapmıyor.
Yaklaşma.
Evet baba arkanda bak şey geliyor. Evet izle.
Aa!
İzle bak.
Yok olacağım.
Ekmeği var mı daha Emad? Ha?
Ekmek dur bir dakika bekle, envanterimi açmam lazım.
Fırını koy. Fırını koy. Tamam. Tamam tamam tamam. Thanos hepsini öldürdü. Thanos hepsini öldürdü.
Gel buraya, ekmek al benden.
Arkadaşlar kar canavarları geldi. Kar canavarları bastı. Thanos.
Aa!
Thanos'u koydum.
Hayır!
Thanos'u koydum. Thanos'u koydum. Thanos'u koydum. Thanos gel. Evet Thanos nerede Thanos?
Thanos!
Thanos kendini.
Arkanda, önünde, bilmiyorum, dur ölme.
Dur dur gel gel gel. Thanos bak bak yumruk atıyor. Görüyor musun bak tek attı.
O yumruk.
Tek attı.
Thanos koru beni.
Oha. Dur dur dur. Şunların hepsini öldür Emad. Arkadaşlar bir anda köye baskın oldu.
Oo, golem de saldırıyor, bu ne?
Köye kardan adam baskınları var. Oha bir şeyler atıyorlar. Dur dur dur. Şunu vuracağım. Hadi hadi.
Aha tamam, Thanos çok iyisin Thanos diyorum be.
Kardan. Emad Thanos çok iyiydi. Beni burada bıçlıyorlar Emad. Emad kardeşim Thanos nerede?
Hayır.
Abi acaba bunlar Thanos'un laneti olabilir mi Emad? Aa arkamdan bir şey.
Benim bir fikrim var ama dur sonra söyleyeceğim.
Emad Emad.
Şu belayı atlatalım.
Bunlar bana... Bir saniye arkadaşlar, yarın da Kardan Adam'la ilgili çok güzel bir roleplay videosu gelecek umarım. Ondan da şimdiden galiba Kardan Adamlar bizden.
Ama
Emad yine ne yaptın? Emad aşağıya Allah rızası için yardıma gel.
geldim. Geldim. Gel vallahi geldim.
Thanos'u da getirebiliyor.
Arkandayım. Peşindeyim.
Aa Thanos mu öldü? Bilmiyorum, bir şey oldu.
Aa!
Dur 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 dur.
Level yok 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 dur tamam.
Hayır hayır.
Seni koruyorum.
Dur dur dur. Sen bir tanesi geri çekil, canımı fullledim. Aa, hediye paketi getirdi.
Yürü be aslan. Kaplan.
Hediye...
Aa, ölüyorum.
Dur dur dur. Emad bir sürü bir şey düşürüyorlar. Onları da aa, hediye paketi geldi bana.
Tamam, hediye paketine sakın sağ tıklama.
Merak ettim, tıklayacağım. Bir dakika, şunu da öldürelim.
Hayır. Yapma.
Aa, 3 tane kar küresi geldi.
Sakın tıklama.
Dur bir. Şuna bakalım, hediye diyor. Present. Ne geldi? Köpek geldi, yavru köpek.
Anam. Tipe bak.
Anam. Ama istemiyoruz köpek. O başımıza bela. Bir saniye.
<laughs>
Yeni ne geldi? Unboxing girişimi yaptım he. Galiba bir şey geldi arkadaşlar. Envantere de ne geldiyse yorumlara yazın.
Al bunları da aç.
Aa, teşekkür ederim Emat'cığım. Bir saniye.
Ne demek?
Şöyle açtım. Galiba bu geldi.
Bu ne?
Bir tane de müzik diski geldi. Thanos bizleri kurtardın arkadaşlar. Çok sevdiniz değil mi Thanos'u?
Anam panda.
Biz de bayıldık. Aa, nerede? Emad.
Sen mi git al.
Dur bir tane daha hediye ben. Aa, 9 tane kar şeyi geldi. Bunlar bir işimize yaramaz. Sanki oyun kazıklıyor bize. 16 tane de yani duydu sanki. Yemin ediyorum. Emad şu ne işe yarıyor? Bu ne oldu?
Ya ona sağ mı tıkladın?
Snow de... Evet.
İşte tıklama.
Aa, az önce sen mi tıkladın buna?
Evet. <laughs> Hayır ya.
Taşlık.
Taş koyulmuş.
Abi taş koyulmuş kar şeyi yapmış adamlar ya.
İşte pislikler ya.
Bunlar delirmişler. Şimdi bizi burada crafting biz bırakmadık değil mi oğlum? Biz nasıl cimri bir insanlarız. Şimdi arkadaşlar yapacağım tek bir şey var. İzleyin.
Evi kırarız.
Emad kardeşim, sendeki bütün çürük etleri bana tekrardan atmanı rica edeceğim. O sırada bu eldiveni nasıl yapıyorduk onu tekrar... Ha, şu Hand Essence var diye Emad, onlardan da atmanı rica edeceğim kardeşim beni.
Şunlardan atayım. Head, essence.
Evet.
Ha şu.
Atar mısın kardeşim benim?
Ah.
Teşekkür ederim canım kardeşim.
Attım hepsini.
Şimdi buradan bir tane yapıyoruz arkadaşlar. Gideceğiz şimdi bunun gold'unu yapacağız. Çürük etlerle ilk önce bunu yapıyoruz. Ardından gold'unu yapıyoruz. Bakın şimdi altından bir tane sonsuzluk bir eldiveni yaptım. Bakın bunun özelliğini gösteriyorum. Emad neredesin? Bak şimdi.
Kimin altından?
İzle. Bak. Bak. Bak koyduğum gibi bak.
Bu ne lan? Abo!
Bak şimdi hiçbir şey yapma. Bak görüyor musun? Bak parmak hareketlerine bakın arkadaşlar.
Selamlaşıyorlar.
Bak şimdi bak. Gidecek oraya da.
Şak.
Bak görüyor musun? Bak yine el hareketi yapıyor. Gençler bakın şimdi klasik olandan yapacağım bir tane Cooper'dan. Yanlış hatırlamıyorsam bu da şöyle koyuyoruz. Bak topluyor, sandığa getiriyor. Bak görüyor musun? Bak sonsuz.
O Cooper çok güzelmiş bu arada.
Bak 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 görüyor musun? Bak eline aldı arkadaşlar, şey yapıyor. Thanos ne haber oğlum? Arkadaşlar bunların görüntülerini değiştirebiliyoruz. Mesela Thanos yazdık ya, bu adamın modu yapana bağış atarsanız onu anlatıyorsunuz. Diyorsunuz ki hani bana böyle yap, böyle yapıyor da bir şey diyeceğim. Thanos şey koysana oğlum. Oğlum bu koymuyor Emad. Bu rahatsız çıktı.
<laughs>
Baltan var mı? Al. Koyun oğlum. Ha bak başladı koymaya. Ha bak şeye koyuyor.
Ha bunun içine koydu.
Bak şimdi alıyor arkadaşlar eşyaları alıyor.
Koydu.
Bunun içine koyuyor görmüş olduğunuz gibi. Alıyor koyuyor, alıyor koyuyor, alıyor koyuyor.
Ha koyuyor, tamam.
Mükemmel bir şekilde.
Kendine geldi.
Gençler bakın şimdi mesela biz bu Cooper'ı beğenmedik. Bunun adını Noob Gamer yaparsak eğer öyle birisi adama destek olmuş.
<chuckles>
Bakalım. Bak görüyor musun bak Emad, bak görüyor musun?
Ana ne kadar güzel oldu.
Noob Gamer yazdığım zaman daha farklı bir sonsuzluk eldivenimiz oluyor ve hareketleri var. Bunun eğer elmasını yapabilirsek madene iniyorsunuz. Elması böyle hareket yapıyor. Elmas diyor burada diyor, işaret ediyor. Mesela şu demirin adını da değiştirelim. Hemencik bakıyorum. Aa, demir Thanos'tu pardon. Bunu da Volley diye bir şey yaparsak arkadaşlar bakın şimdi. Gel Emad, neredesin canım kardeşim?
Bakayım.
Bak şimdi. 3, 2, 1. <laughs> Bak görüyor musun?
Anam.
Mor oldu. Şu anda 3 tane sonsuzluk eldivenimiz var.
Aa mor.
Bir tanesi yumruklarıyla vuruyor. Bir tanesi tarla topluyor. Bir tanesi de eşyaları alıp koyuyor arkadaşlar.
Çok iyi lan.
Daha farklı bir sürü elimiz var görmüş olduğunuz gibi. Onları da eğer beğenirseniz gelecek bölümlerde yapacağız. Daha fazla mini modlu survival için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma bilirsiniz, abone olmayı unutmayın. Yarın 100 gün kardan adam olmak videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.
Bay bay.